Sağlığa, lezzete, güvene ve markalaşmaya dönüşen bir başarı hikayesinin adıdır Akbulut Et ve Et Ürünleri. Doğanın kalbi meralardan başlayıp mutlu sofralarda son bulan bir yolculuğun adıdır Akbulut Et ve Et Ürünleri. 1989 yılında 200 metrekare alanda başlayan bu yolculukta damak tadımızı bilen, önceliklerimizi bilen ve müşteri memnuniyeti odaklı çalışmalarıyla her sofrada yerini almayı başarabilmiş geniş bir lezzet yelpazesinin hikayesidir bu filmde izleyecekleriniz. 2004 yılında işlenmiş ürün imalatına başlayan Akbulut Et ve Et Ürünleri, sucuk, kavurma, hazır spesiyal kırmızı ve beyaz et ızgara çeşitleriyle ürün yelpazesini zenginleştirmiştir. 2011 yılında Elazığ Hayvan Ürünleri Organize Sanayi Bölgesi içerisinde yer alan et ve et ürünleri üretim tesisiyle ürün kalitesini artıran, teknolojinin tüm imkanlarından faydalanan Akbulut Et ve Et Ürünleri, kusursuz bir sağlık ve hijyen planlaması kullanarak kalite standardını sürekli yükseltmiştir. 2000 metrekare kapalı alanda kaliteye, sağlığa ve lezzete Akbulut damgası vurulan bu tesiste 300 metrekare soğuk hava karkas dinlenme, 150 metrekare şoklama, 1000 metrekare işleme alanlarıyla günlük 4000 kilogram üretim kapasitesiyle Akbulut markası büyümeye devam ediyor. Elazığ'da üretilen Akbulut lezzetleri, Elazığ'dan Türkiye'ye yayılma hamlelerini de başarıyla gerçekleştirmektedir. Diyarbakır, Tunceli, Van, Tatvan, Ankara, Adana, Malatya, Gaziantep ve İstanbul'da vitrinleri, sofraları süsleyen Akbulut ürünleri bu şehirlerde de sevilen, istenilen, talep edilen bir marka haline gelmiştir. Dünyaca geçerli kalite belgeleriyle tescillenmiş, tamamen dış etkenlere kapalı, uluslararası gıda güvenlik kaidelerine göre üretim yapan ve İslami kurallara uygun olarak çalışan Akbulut Et ve Et Ürünleri tesislerinde et parçalama işlemleri sertifikalı kasaplar tarafından veteriner hekimler gözetiminde yapılmaktadır. Akbulut etlerinin kesimden müşteriye teslime kadar geçirdiği tüm safhalarda soğuk zincir özenle korunmaktadır.
İşini sadece kendi üretimlerinde değil, kaynağından da takip eden, kesime alacağı hayvanları meralarına giderek seçen, üreticiden tüketiciye uzanan zincirin bütün halkalarının geliştirilmesi ve güçlendirilmesi gerektiğine inanan, ilkelerinden ödün vermeden kalite, lezzet, sağlık ve güven odaklı ilerleyen bir markanın adıdır Akbulut Et ve Et Ürünleri. Müşterilerimizin yüzlerinde tebessüm, sofralarında lezzet, bütçelerinde ekonomi ve beslenmelerinde sağlık olabiliyorsak doğru yoldayız demektir. Ürünlerimizi sofralarının vazgeçilmezi yapan, sevdiklerine ikram ederek bizleri sevgilerine ortak eden, çocuklarını Akbulut yemekleriyle büyüten ve bize güvenen sizlere gururla, aşkla hizmet etmeye devam edeceğiz. Akbulut Et ve Et Ürünleri, sağlık ve lezzette gelenekselleşen marka.